Ama gerçekten yani Halep Kalesi'nde Türk bayrağı eğer böyle asılmış olsaydı o dönemki etkisiyle 1948 yılından sonra bir ilk de sayılabilirdi. Fakat tabii ki anlamı var mı noktasında Turhan Bey de noktayı koymuş oldu. Uluç Bey, katılıyor musunuz? Geldiğimiz noktada Türkiye'yi bekleyen riskler hususunda siz ne düşünüyorsunuz özetle?
Sayın Çömez'in son cümlesi aslında bütün olayı ortaya koyuyor, sergiliyor. Mevcut hükümete, AKP, MHP destekli AKP hükümetine şu an Büyük Kürdistan projesinin uzun vadedeki bugünkü adımı olan Suriye'de PYD'nin varlığını kabul ettirmeye çalışıyorlar. Buna da gönüllü katkı koyduğunu mevcut hükümetin söylemek zorundayım. Sayın Çömez ayrıca son derece haklı olarak olaya 1 Mart tezkeresinden başladı. Ben bunu Sayın Evigen de, Mehmet Sevigen de hatırlayacaktır. Bir adım ileri götürüp 2002 Ocak ayında rahmetli Bülent Ecevit'in başbakan olarak Beyaz Saray'da Bush'la, o dönem ABD Başkanı olan Bush'la tartışmasına da hatırlatarak bir katkı koymak istiyorum. İşte 11 Eylül'den sonra Türk basınında Cengiz Çandar da Yeni Şafak'ta yazmıştı. Amerika Birleşik Devletleri Irak'a müdahale kararı verirse Ecevit başbakan olarak kalmayacak, buna izin vermeyecekler diye. İşte bu tartışma Beyaz Saray'da yapılırken Bush Ecevit'ten Amerikan askerlerinin karadan ve havadan Kuzey Irak'a geçmesini talep ediyor. Türkiye'nin Kuzey Irak'tan vazgeçip ortada Bağdat çevresinde görev almasını istiyor ve ayrıca 1 Mart tezkeresinde sayı 70 bine indirilmişti. 85 bin Amerikan askerinde Türkiye'nin 16 vilayetinde konuşlandırılmasını talep ediyor. Bir parantez açayım. O 16 vilayet NATO toplantılarında açılan Kürdistan haritası diye işaretlenmiş olan vilayetler.
Hı hı.
Ecevit'in yanıtı çok açık. NATO müttefiğiyiz. Havadan geçebilirsiniz.
Hı hı.
Karadan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin izni lazım. Kendi partim dahil size söz veremem. Amerikan askerlerinin konuşlanması bunu meclise dahi götürmem.
Bunun üzerine Bush yüzünü Ecevit'ten çevirip o toplantıda Türkiye heyetinde bulunan rahmetli Kemal Derviş'e dönüp ona doğru konuşunca Ecevit rahatsız oluyor ve toplantı bitti herhalde deyip kalkıyor. Kapıda uğurlanırken el sıkıyor Bush. Kemal Derviş'in elini omuzuna koyup "We trust you." Sana güveniyoruz. Ve ondan sonraki Kemal Derviş'in erken seçim çıkışları, MHP'nin katılması, Türkiye'de yaşananları hep birlikte biliyoruz.
Hı hı.
Ve o Ecevit'in reddettiği, gündeme getirmediği Amerikan talepleri 1 Mart tezkeresi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldi. Ve iyi ki reddedildi. Yoksa gerçekten Sayın Çömezi katılacak mı bilmiyorum ama o Amerikan askerlerin konuşması halinde bugün Suriye'de beklenen o otonom Kürdistan parçası Türkiye'de fiilen gerçekleşmiş olacaktı. Türkiye sona kaldı. Şimdi bu noktada bakın, AKP iktidarı bu plana gönüllü katılıyor derken bir şeye dikkat çekmek istiyorum. HTŞ diğer bazı cihatçı gruplarla birlikte İdlib'e sıkıştırıldığında bugünkü gücü yoktu. Her ne kadar bazı El-Kaide örgütleriyle falan birleştilerse de bugün Suriye'de operasyonu yaparken hem silah bakımından hem militan gücü bakımından o zaman aralığında kendilerini katlamışlar.
Hı hı.
Nasıl katlayabilirler? Oraya İdlib'e HTŞ'nin bu şekilde desteklenmesi için geçiş Türkiye dışında nereden var? Haritayı açın bakın. Hiçbir yerden yok. İsrail o katkıyı yapamaz. Lübnan'ı yok etmesi lazım. Türkiye bir fiil korudu. Bakın Sovyetler Birliği ve Suriye zaman zaman siz Astana Anlaşması'yla söz verdiniz, işte bunları silahsızlandıracaksınız vesaire dedi ama Türkiye oralı olmadı. Rusya'nın uyarılarıyla yapar gibi göründü ama bunu fiilen yapmadı. Ve ciddi olarak o yapıyı desteklediği, güçlendirdiği, donattığı, yani tartışmasız bir açıklıkta. Mesela şimdi işte Ukraynalı uzmanlar eğitiyor diyor. O Ukraynalı uzmanlar nereden geçtiler de girdiler oraya?
Hı hı.
Hiçbir yani imkanları yok. Türkiye hattını kullanmaları dışında. Bu açıdan Türkiye şu an Sayın Çömez'in çok açıklıkla anlattığı biçimiyle Suriye'de yaşanan bir Amerikan-İsrail operasyonunun tarafıdır.
Tarafı.
Her ne kadar hükümet yetkilileri işte biz burada payımız yok, elimiz yok deseler bile Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamadı.
Başta Hakan Fidan öyle söylüyor.
Evet ama Dışişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklama yani destekliyor bu operasyonu. Suriye'den taleplerde bulunuyor. Şey yapın, işte seçim yapın, anayasayı değiştirin. Bir anlamda oradaki bu yapının bir Sunni devlet olarak oluşması veya Sunni devlet koalisyonu olarak oluşmasının Dışişleri Bakanlığı açıklaması resmen talep ediyor. Bunu neyle açıklayacağız? Parmağımız yoksa. İki, eğer de açıkça desteklemiş olmasa, kontrolü bizde dediğimiz Özgür Suriye ordusunun HTŞ ile birlikte operasyona katılmasını neyle nasıl açıklayacağız?
Evet.
Yani bunların paraları bile Türkiye'den çıkıyor. Ve şu an bu kişiler bakın bir profesyonel askerin yapmayacağı şekilde savaşıyorlar.
Peki.
Profesyonel asker tek merminin hesabını yapar. Hepimiz askerlik yaptık. Bu öğretilen işte yedek subay okullarında veya eğitimde öğretilen bir olgudur.
Evet.
Adamlar bir AVM ile geçiriyorlar. Havaya pat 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 pat.
Peki.
Bu rahatlığı nereden buluyorlar? Bu noktada son olarak şunu da vurgulamak istiyorum. Bakın burada Öcalan'a yapılan çağrı bir anlamda biz Irak'ı zaten kabullendik Barzani yönetimi.
Tanıdık.
Suriye'yi de kabullenmeye hazırız. Sayın Çömez'in vurguladığı gibi yarın sıra İran'a gelip orada da bir yapı olursa ona da tamam. Ama Öcalan gel. Türkiye'de işi bitirdiğini bil. Bizi kurtar demektir. Seni de Rojava'ya, Erbil'e her neyse yollayalım. İşte bak her şey senin çizdiğin konfederasyon planı çerçevesinde yürüyor. Adım adım. İşte oraya kadar seni gönderelim. Türkiye'yi bu işten sıyıralım gibi maalesef çok geçerli olmayan, garip Öcalan'dan medet uman, yani sorunu yaratmış olan kişiden soruna çözüm getirmesini bekleyen bir aciziyetin ifadesidir.
Hı hı. Medet ummak diyorsunuz. Peki. Bu arada Uluç Bey, Bahçeli'nin çıkışı biliyorsunuz.
Bugüne kadar bir sonuç alınmaması, iki cümleyle bitiriyorum. Sonuç alınmamasının önemli bir nedeni maalesef bu konuda Öcalan'dan istedikleri sonucu alamadılar. Çünkü Öcalan olayı tamam çıkarım bunu yaparım, bitirdiğimi söylerim, siz de bana serbestlik sağlayın değil, işi hukuki ve siyasi bir zemine oturtturun dedi.
Peki. Şimdi burada Öcalan çıkışını yapan biliyorsunuz Bahçeli'de olduğu için Uluç Bey'den atıfla şöyle bir virgül koyup Uluç Bey'in bıraktığı yerden şöyle tazelemek adına.
Bunu istemiyorlar. Evet. Bir şeyi son söyleyeceğim. Bakın Bahçeli'nin çıkışında çok tehlikeli bir nokta daha var.
Buyurun.
Silahları gömün diyor.
Evet, Erdoğan söyledi, doğru.
Bu ihtiyaç duyarsanız yeniden çıkarabilirsiniz aciziyetidir. Kabul edilemez.